Fethiye Ölüdeniz'de bir barda çalışan iki genç sezonu tamamladıkları gün bir arkadaşına ait otomobile çıktıkları Babadağ gezisinden dönüşte direksiyon hakimiyetini kaybedince 100 metrelik uçuruma yuvarlandı. Otomobildeki sürücü ve arkadaşı mucize eseri kazadan yaralı olarak kurtulurken iki yaralıyı uçtukları dereden UMKE ve AKUT ekipleriyle sağlık görevlileri tam 2 saatlik çalışma ve halat yardımıyla güçlükle çıkardı.
Hadi devam, devam.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş tamam gel hadi.
Hop tamam.
Dur dur dur.
Alsınlar aşağı.
Bahadır bir gel ya.
Sürünleri.
Tamam bir sakin.
Ali.
Bahadır. Başı kaldır.
Ali bir iki kişi daha gel.
Bir iki kişi gelin.
Gevşedik gevşedik.
Şuraya
Bir iki kişi gelsin. Yavaş yavaş tas salla. Gel kızım.
Yavaş.
Hop.
Tamam dur çekme. Çekme.
Tamam benim kucağımda.
Arka bende.
Olay yerine gelen AKUT ekibi de halatlarla yeni bir istasyon kurarak dereye inip sürücü Üzeyir Tor'u sedyeye bağladıktan sonra istasyonla yukarı çıkarıp ambulansa aldılar.
Herkes bıraktı. Herkes bıraktı. Tamam bırakalım.
Geçmiş olsun. Bize 112'den bilgi geldi.
Ne diye?
Kaza olduğuna dair. Yukarıda 112 UMKE ekibiyle birlikte biz buraya geldik. İlk müdahalede yaklaşık bir 120-130 metre kadar aşağıda ilk yaralıyı çıkardık. Durumu ağır olan kişiyi çıkardık. Daha sonraki süreçte akut geldi. Şimdi ikinci yaralıyı akut çıkarıyor.